Benim girişimi çok biliyorsun.
Esat bu bizim bed bu.
Bu arada videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, video like atmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya zaten geçmiş.
Ben varsam 1-0 öndeyiz arkadaş.
Arkadaşlar Hacı Bey varken şu an bir sürü video çıkartmak istiyorum. Çünkü işten gelip bir de oyun oynamak hiç istemiyorum, biliyor musunuz? İçimden gelmiyor.
Yan tarafımız boşmuş ya.
Ya tuh ya, boşuna mı gitti? Bir de yukarıdan yapmışsındır.
Bak değerli yapsana.
Neyse, iyiymiş yok.
Bak yukarıdan yapmadım.
İyi iyi aynen. Ben yatağı kapladım.
Ben direkt ortaya gidiyorum ya.
Aynen aynen. Hatta sen ortaya git, ben ortadan birine gideyim. Öyle bir çılgınlık yapalım. Düşman edinelim.
Yan tarafımız boşsa
<laughs> Kanka ben onlardan birini kırayım mı? Ama en taşı kapladı. Maviyi kırmak benim işime gelmez kanka. O bizim komşumuz değil çünkü. Ben şuradan
şuradan da 3 elmas alsam 7, 10, 4.
turuncuya gidiyorum. Kanka yolu sen yapsana.
Yolu yap da ben de elmasları aldım.
Yok mu bloğun? Ben şimdi oraya gideceğim ya. Yetmeyebilir o yüzden. Ya kanka nasıl analitik düşünüyorum. Adamlar rakiplerini kırmış, yan yan gidiyor. Turuncu tehlikeli söyleyeyim.
Ben zırh alıyorum bu arada.
Sen zırh ol tabii ki. Hakkındır. O kadar dolaştın oraları.
Zümrüt delisi mi? 500 coin kazandım.
Adam zümrüt topladığı için coin kazandı ya. Bu nasıl bir winner'lıktır?
Herkes kırıldı.
Kanka turuncular <laughs> bir anda öyle bir şoka uğradılar ki hissediyorum yani.
Ananı sikeyim.
Lan kırıldık lan diyorlar şu an. <laughs> Ay benim bir anda tank yaptı ama setim yok biliyor musun? Deri set. Adamlardan hiçbir şey çıkmadı. Çıktı gerçi, bende yokmuş. Adamlar yan yan gitti kanka.
Bir tane
Gri'yi de kırmışlar. Bence bunlar grideyken ben bunlara baskın yapsam bloğum yeter mi?
sadece biz kalmışız.
Biri daha vardı. Aa, o da gri de herhalde. Tamam.
Hiçbir şey yapmadan oyun kazandık.
Yok yok, ben şimdi bir şeyler yapacağım. Kanka turuncunun ikisini de alabilir miyim? Ne düşünüyorsun? Nah alırım.
Benim şu an hiçbir sıfır kill. Sıfır öldürme.
Kanka ben bunları...
Arkandayım lan Mami.
Aha. Ah be, yetişemedim. Mükemmel bir clutch.
Oo.
Kanka güzel clutch attım. Üstüne mükemmel atacaktım da. Turuncu tehlike. Hemen set olmam lazım benim. Bir de kılıç çekmem lazım. Sen kime o dedin?
Ya
Turuncuyu nereden gördün oğlum?
biraz hile gibi.
Benim de 0 kilim var lan. Yatak kırmam var bir tane. O da oyun kazandıran bir yatak kırma. Helal olsun. Aa sen öldürdün zannettim lan. Gri var ortada iki tane.
Beni araya aldılar ya.
Ortaya gel ortaya. Ah be, hile ile ölmek diyor. Abi adam nasıl vurdu ya? Kanka biri bize geliyor.
İndirdim indirdim.
Ah! Ah lag girdi. Son anda öldürdüm var ya. Oh. Sana da lag giriyor değil mi aynı anda?
Nasıl bu kadar iyi bilirsiniz beni gözünüzden tanırım.
Yap yap. Bende dondu zaten.
<laughs> Adamın keyfe bak. Eğer o lagdan dolayı ölseydim, takılmadan dolayı CraftRise affetmezdi.
Hiç fark etmez.
Anne beni affet desene.
Hiçbir şey yapmadan oyun kazandık lan.
Yok yok, çok şey yaptı. Kanka ben bir yatak kırdım, oyun kazandıran bir yatak kırmaydı. Sen onun farkında değilsin.
Yalnız hile sayısı çok fazla.
Kanka aynen. Ve şu an çok toksik bir kitle var. Herkes birbirine laf ediyor sol şeyden, chatten. Çok fena bir saatteyiz şu an ya. Bakın şu an 9'u 24 geçiyor ve yani günah çıkartma saatinde gibi bir şeyiz. <laughs> Bir tane film vardı. Bir şey gecesi.
Oha! Mami hile geldi.
Ne kadar kesin mi böyle?
Adam blok yaparken vuruyordu.
<laughs> Oğlum böyle videoları ben görmek çok istiyorumdur. Benim de karşılaşmam lazım ki inansınlar izleyiciler.
Yani hileye bak ya.
Sen yol yapmışsın zaten. Ben şuradan atlayıvereyim hemen üstlerine. Kanka hile değiller bu arada.
Oh.
Şimdi hepsini alacağım ve göreceksin.
Git bak bakayım değil mi? Hadi bakalım.
Ya göreceksin.
Hadi bakalım arkandayım.
Ay. <laughs> Kanka yere değemedim ya. Kanka bu aşağıya şey yazmıştı. Emre aşkım senin için geliyorum yazmıştı. Bence bu adam hile değil. Veya hileyi açtı, Emre'yi yiyecek.
4 oyun bak. Dördüncü oyunumuz ve hepsinde hile var.
Aynen.
Ve ikisini kazandık, tamam mı? Neymiş? Hileyle kazanılmıyor mu?
Birini attım. Diğeri de ben attım.
Uçunlanıyor oğlum adam. Bu ne kanka?
Hile olmayanı attım ben ya. Ya yolu da kapattı.
Yapmayın şunu ya.
Yolu da kapattı. Puşta arkadaşını bekleyecek.
Gerizekalı nasıl geliyor hemen?
Ben de bir taş kılıç alayım da. O kötü oldu.
Tüh.
<laughs>
Denedim abi.
Yok yok, hiç sıkıntı yok. Ya ölsek de yapacak bir şey yok. Hile dedin, bana da hile gibi geldi ama chatte yazdıkları...
Hile la hile. Yol yaparken vurdu bana. Görmedim abi, görmedim.
Kanka atladılar. Birinin bir canı var veya iki. Diğeri full.
Artık bir canı var o birinin.
Oy ne oluyor abi, adam uçuyor uçuyor ya. Ama kanka ben hile konusunda emin olamadım adamdan.
Sorma ya.
Ciddi söylüyorum ha.
Hile.
Şimdi senin kadar bir bilir kişi olmadığım için.
Abi sal beni önden gideyim. İki kalbim var bekle.
Bence ben
Hiçbir şeyim yok. Dur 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 dur.
tamam.
Ben atacağım aşağı. Geri gel geri gel geri gel geri gel. Aa, bu da hile.
Bir kere bunun hile olduğunu şöyle anlayın. Hacı Bey attı anasını satayım. Hile olmasa nasıl yapacak onu? Bloğum bitti lan. Kanka biri geçti. Aa, hile gördüm. Hacı Bey.
Ya abi yeter, bıktım ya. Bıktım ya.
Sana yaptığını yaptı.
Bıktım ya.
Yukarı çıkıyordu bir anda.
Yemin ederim bıktım ya. Tamam al at at.
Uçuyor uçuyor kanka, ne biçim bir hile bu?
Hileyle kazanan.
Kırdı. Öküzün evladı. Aldım. Yine iyi oynuyoruz ya.
Hile kullanan. Bedwars oynayan.
Attım oraya şey, bir şeyler attım.
Oyun kazanan.
Kanka TNT atma.
Atladı.
Ya arkası dönükken hasar yedim ya.
Ya kanka fark ettim. Ben de denk geldim.
Ya gördün mü?
Onu görmedim de. Az önce şey yoldayken sana yaptığımın aynısını yaptı bana zaten.
Tamam hadi bitir ya. Sal sal uğraşılmaz.
Kanka ben bu adamın ömründen bir saniye bile çalsam kârdır benim için. Bak bak. Ne çocuğu olduğunu biliyorsunuz. Bir şey diyemeyeceğim. Ya şu an sunucu hile kaynıyor beyler. Hile hile. Hypixel oynuyoruz, kızıyorsunuz. CraftRise gir diyorsunuz. Hile abi. Hile yani. Toksik bir kitle ve sürekli hile kullanan bir kitle.
Devam hileden ya.
Kanka ben geçen hafta 2 gün falan çalışmadım. Okullar açıkken oynadım. Hile mile yoktu. Toksik insan da yoktu. Çok az vardı. Bence bunların hepsi velet. İlkokula giden veletler.
O da öyle.
Hiçbir şey bilmiyorlar ve hile açıp aşağıdan konuşmayı da yeni öğrenmişler, okuma yazmayı. Sadece millete sallıyorlar. Kendilerini bir şey zannediyorlar. Bakın yargılamadım.
Ya takılma artık takılma.
Hacı Bey ne kadar hile dedi. Her zaman bir şeyle yaklaştım. Acaba dedim, bak emin olamadım dedim Hacı Bey'e. Kanka geldi. Düştü, o da düştü.
Düştü.
O da düştü, tamam. Ama en son gördünüz zaten siz de, eğer video koyduysam şu an sinirlenmeyip silmediysem.
Ya
Adam fena bir hile yani. Blok şey yol yapıyor. Atıyordum bak, arkaladım zaten. Ve zaten korkusuz adam düşmeyeceğini biliyor ki. Atladı. Ya abi TNT koyamasın diye şey yaptım. Adam kanka o keyfine baksın diyeceğim de bloğum yokmuş.
ya birinin hile olup olmadığını zaten anlıyorsunuz yani. Adam direkt üstünüze koşuyorsa bilen bir insan, PvP'si bilen bir insan üstünüze koşmaz.
Kanka. Kanka adamı çok iyi aldım. Ateş topunu kullandırdım göte.
Kendine çeker, avantajı üstüne alır, sonra üstünüze koşar. Bilmedikleri üstünüze koşmasından belli zaten.
Beyler bakın boş konuşmuyoruz. Kime hile dediysek kanıtladık yani adamların. Bu kanka geliyor da. Ne yapıyor abi bunlar?
Hadi. Ah be.
Hadi be, bir canı var.
Çok iyi dikkat çekmiştim.
Aa o da. Yo o da düşmedi. Kanka biri düştü, diğeri nasıl düşmedi anlamadım ya. Bunlar senin mi lan?
Büyük ihtimalle.
<laughs> Kanka topladım biraz ama set olamadım. Keşke olabilseydim. Adamlar bir şeyler deniyor kanka. Bunlar içerik üreticisi olabilir bunlar.
Şurada biri vardı.
<laughs> Kanka olsun, sen onu tutarsın.
Aynen abi.
Aha sana döndü. Enayi. Kanka benim yarım kalbim var. Sana şey yapayım mı? Flash.
Gel la gel.
Helal olsun.
<laughs> O da benim.
Kanka dur dur. Atıyorum atıyorum al al al. 5 tane var. Kanka ben bunu bir an şey, sen bunu açınca Ender Chest zannettim. Bu arada ben hiç milletin sandığına hiç bakmıyorum.
Ben de öyle zannettim.
Sende o huy var. Sen bakıyorsun mesela. Güzel bir şey.
Evet.
Benim hiç aklıma bile gelmiyor. Bu arada Hacı Bey'in dediği doğruysa, mining yapıyorlarsa CraftRise yetkililerine de yani diyecek bir şey bulamıyorum.
Orada.
Bir de kanka içerik üreticisi şey, YouTuber rank almak için o kadar şey istiyorlar. İlk önce kendiniz ahlaklı şey yapın da ondan sonra insanlardan yok hiç ihbar yememiş olsun. Yok şöyle olsun, yok böyle olsun. Ondan sonra isteği verin.
Ben bunu <laughs> dedik diye bu sunucuda alamıyoruz artık zaten.
Ya kanka al, hiç umurumda değil yani, ben doğruyu söyleriz. Biz bu kanalda arkadaşlar böyle insanlarız, tamam mı? 2 gün sonraki şeylerimiz için şey yapmıyoruz. Kanka yeşil elmas set olmuş.
Kırmızı kalmış bir tek. Olsun. Bir tek sen yeşille uğraşıyorsun da yeşil kırık zaten.
Ya nasıl düşmedin? Kanka biri düştü. Yo. Hile koruyucuymuş. Kanka yeşile ortaya yol vardı. Ortaya da topladıklarını gördüm o yüzden.
Oo, arkalandım. Araya aldılar beni.
Özel bir sebebi yok yani.
Kırmızıya yol aldım.
Kanka ben yeşilde, yani yeşili elememiz konusunda ısrarcıyım ama. Tek dalsanız abi. Kime diyor onu? Yeşil onlarda mı yoksa? Oğlum biz bunlara hiç iki kişi dalmadık ki.
İzlemiyor zaten.
Sen niye karıştın?
Zırlıyordu.
Senin arkana biraz koruma yaptım. Düşmezsin. Zaten düşmezsin de.
Yapmasan da düşmem zaten.
Ha, o arada sen düştün zannettim biliyor musun?
<laughs>
Kanka yeşil bence bize geliyor. Sen oyalarsın onları.
Bilmesem daha iyi olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Yeşil bize gelmiyor kanka.
<laughs> Umurlarında değiliz değil mi?
Geleyim.
Allah aşağı düştüm.
Bence onlar şu an gelişmeye çalışıyorlar ya.
Kanka. Ananı avradını.
Oyuncu der susarım.
Blaze'i kes. <laughs> Yanlışlıkla aşağı düştüm ama adımı atmayı oynadım ve <laughs> Çok iyi oynadık.
Oyuncu der susarım abi. Başka da hiçbir şey demem.
Ya beyler ya yapmayın ya, yapmayın ya.
Abi çok kötü oynuyorsun. Övülecek hiçbir yanın yok.
Ay eskilere dalmadık mı şu an Vaz diye.
Ben şimdi bu ilk kırmızının ikisini de eleyeceğim, sonra 2v1 yazacağım. Ok çekmiş la.
Kim, yeşil mi?
Ha, ikisi de ortada elmas zırh olmuş.
Nerede oğlum ortada? Ben de ortadayım. Ha gördüm. Arkalarındayım. Yolda oyalasan da ben düşürsem de çok uzaktayım ya. Geçtiler benden.
Oyalıyorum.
Kanka hala uzaklar. Aha.
Oğlum.
Aa gördü ya. Arkadaşı görmese plan işliyor. Oy biraz uzaktan vurdum.
Plan hala işliyor.
Aa düştü düştü düştü.
Plan hala işliyor.
Onu ben alayım lan. Kilim yok. Ya
Abi plan hala işliyor.
gitti. <laughs> Kanka 3 öldürme 2 kırmam ve win aldım ama beni listeye sokmadı göt oyun.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got